Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyoruz. Bir de arkadaşlar, benim yüzüm niye böyle diye sormayın. <laughs> Ben bir şeyler deniyordum, böyle oldu. Minecraft kafasıyla gerçek hayattaki kafaları birleştiriyorum. Neyse. Bugün arkadaşlar, sizin alamayacağınız Roblox'u olmayan kişiler için alamayacağınız emotları nasıl bedava alacağınızı göstereceğim. Burada olmayan emotları bile alabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar 9, 10, 11, 12, 13 onlar da var. Neyse arkadaşlar, biz hemen geçelim. Şimdi chat açıyoruz. Chat bunların hepsi yapmamıza yardımcı oluyor. Şimdi chat'e geldik. Chat'e komut yazacağız. O da e dance e dance e dance. Bu e dance 2, e dance 3'e kadar gidiyor arkadaşlar. E dance yaptıktan sonra kabul ediyoruz ve bu aslında dans komutu gönderiyor ve bakın bende böyle bir şey yok. Bakın ne bunda var. Ne bunda var. Ne bunda var. Ne bunda var. Yani açıkçası hiçbirinde yok arkadaşlar. Bu emotu sadece böyle yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Slash e dance yazdıktan sonra bir de arkadaşlar chatte gözükecek diye korkmayın arkadaşlar. Bu komut olduğu için, komut olarak gönderildiği için bu burada gözükmüyor. Onun dışında mesela chat'e hello yazarsam bakın gözüküyor. Yani komut olunca burada sizin yaptığınız komutu göremiyorlar arkadaşlar. Çünkü o bir komut. Burada sadece mesajlar yazabiliyoruz ve onlar gözüküyor. Bu yüzden böyle. İkinci emotumuzu geçelim. Buraya e dance yazıyoruz ama bu sefer 2'yi çıkartıyoruz. Ve karakter böyle kollarını sağ sol sağ ve sola uzatmış. Böyle dans ediyor. Bu bende de yok.
Yalnız buradan da güzel gözüküyor ha. Yani bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkamdaki efektli şeyi almak isteyenler varsa kusura bakmayın, bu limitli eşyaydı. Limitli derken bedava eşya ama sınırlı süreli işte. Bir de arkadaşlar ben çok garip bir şey buldum. Bakın böyle gidiyoruz. Bakın o kol işe yarıyor. Doğru açıda yaparsanız böyle kolla gidebiliyorsunuz. Ama arkanızı dönmeyin he. Şöyle sağ sol yaparak he. Şuradaki kırmızı tuşa basınca da biraz, bir dakika, tam açıda ve tamam yaptım. Böyle konsol, bu konsol aslında limitli eşya olabilir. Bakın böyle süper. Yani konsoldan oynamak isteyenler bu eşyayı aldıysa süperdir. Kırmızı tuşla zıplamaya yarıyor. Onun dışında atışlar görsel olarak var. Neyse. Ben böyle hep arkadaşlar komutlar bulursam size göstereceğim. Şimdi sıradaki ise slash e slash e dance. Bu sefer de 3'e çıkartıyoruz. Ve karakter o yine oradaki gibi dans etmeye başlıyor. Bakın böyle biraz yavaş dans ediyor. Kollarını böyle öne atıyor ara sıra. E dance, e dans 2'ye bakalım. Bakın bu kollarını havaya kaldırıyor. Bir de bu daha enerjik. Şimdi komut bu arada E dance 4'e geçmeyin. Hatta onu bir de deneyelim. Bakın arkadaşlar, eğer komutu yanlış yazarsanız mesela E bilmem ne. He yok. Düzgün bir tane komut olması lazım arkadaşlar. Mesela E, bir dakika. E dan, mesela E dans yazarsanız komutu yanlış yazarsanız galiba bütün chat'i gözüküyor ya da sadece sizde gözüküyor. Kimin yazdığı belli değil. Bir de you can use that emote. Yani diyor ki bu sende bu emote yok diyor. Sende bu şey emote yok diyor.
Yani sen de bu hareket yapamazsın diyor. Onun dışında oyunun bize eklediği E-Dance 1, 2, 3, 4 var. E-Dance yazınca bir şey oluyor mu ona bakacağım. E-Dance 1. Evet arkadaşlar. Birinci direkt normal kelimeyle yazmanız lazım. Ama bu çok güzel he. Mesela sinir olduğunuz birisiyle dalga geçmek isteyenler varsa aranızda bunu kullanabilir yani. Hop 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 hop. Uye uye. Yani bu da bu şekilde. Kaç dakika olmuş bir ona bakacağım. 6 dakika olmuş. Arkadaşlar ben başka şeyler de başka böyle bambaşka komutlar bulursam size gösteririm. He, bir de şu da var arkadaşlar. Buradan emotlara basmak yerine bu chat'i kullanabilirsiniz. Chat'ten daha fazla yapıyorsunuz. Buradan maksimum kullanacağınız emotlar 8. Ama chatte kullanabileceğiniz maksimum emotlar 11. O komutlarla beraber. Peki neden buraya kullanmayın diyorum. Burada 8 emote kullanabiliyorsunuz. Orada 11 emote kullanabiliyorsunuz diye değil. <coughs> Şundan dolayı. Buradakilerin eğer isimlerini bilmiyorsanız arkadaşlar, bir dakika oluyor muydu ona bir bakmam lazım. Bakın arkadaşlar, buradan numaraların işte bu yüzden var. Chat'e böyle E yazıyorsunuz, slash E yazıyorsunuz, sonra bu numaralardan yazıyorsunuz. Bakın şimdi mesela E8 yazdığımda ulti you can use that emote. Bu sefer arkadaşlar burada bu bölümde emote yok diyor. Yani şöyle arkadaşlar. Yani bu 8. bölümde emote takmıyorsun diyorum. 8. bölmeye hiçbir emote takmıyorsun diyor.
Onun dışında yani eğer sağ hepsini silerseniz bu he, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bunların üstüne gelince zaten üstüne böyle gelince bunların isimlerini de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Stadyum. Bakın. Peki neden 11 emote kullanabiliyorsunuz dedim. Şimdi ben 7 emote takıyorum. Bundan dolayı 10 tane emote kullanabileceğim. Çünkü bunların hepsi dolduran olursa ona bir 3 ekleyin arkadaşlar. Bir de o gizli emotlar var. Onları da takıp yapabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar böyle istediğiniz gibi bu e-dancıyı kullanabilirsiniz. 8 tane takanlar arkadaşlar 11 tane kullanabilir. Hiçbirini takmayanlar 3 tane kullanabilir. Yani arkadaşlar bu videoda da bu şekilde gizli şeylerimiz oldu. Bu arada bu oyunun linkini bir gün veririm. Merak etmeyin. Daha fazla böyle komut videosu gelmesi istiyorsanız hiçbir şey yapmayın ya. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani sadece böyle yapmanız yeterli. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Çok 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 sade bir bitiş oldu ama neyse. Neyse, kapatamadım bir türlü ben de. Hadi bay bay. Düt dürüt.